Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyisiniz umarım. İyisiniz. Evet arkadaşlar, bugün repo başlangıç öğreticisi yapacağım. Ben dediğim gibi başlangıç bir öğretici olacak. Hemen başlayalım. New game dedik. Hemen başlıyoruz oyunumuza. Bu arada şunu belirtmek isterim kankam, ben host game'den kurdum. Online girdim. İşte online şekilde kurdum. Şey olmadı. İşte tek başıma girdim. İşte single player tek başıma girdim. Zorluk aynı oluyor. Ben dedim arkadaşlar 2-3 defa ve zorluk hep aynı oluyor. İlk olarak şu bilgiyi göstermek isterim. Grafik kısmına mesela sizde bu ayarlarda vesaire olacak. Grafik kısmına girip arkadaşlar ayarlardan pikselli kısarsanız biraz etraf sadeleşiyor, haberiniz olsun. Benim için pek fark etmiyor ama bu bilgiyi vermek istedim. Bu başlangıç rehberi olacak. İleri yaratıklar hakkında bilgi vesaire vermeyeceğim ama arkadaşlar başlangıçta nasıl oynamanız gerektiğini size göstermeye çalışacağım. Evet, hızlıca başlayalım. Şu an 40 saatim vesaire civarında saatim var depoda, haberiniz olsun. Belirtmek istedim bunda. Koşarken arkadaşlar CTRL'e basarsanız bir kayma yapıyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Böyle kayıp zıplaya vesaire bilirsiniz. Koşarken zıplayıp Q basarsınız. Böyle bir topunuzu atılma yapıyorsunuz. Sol tıkla tutuyorsunuz. Sağ tıkla tuttuğunuz şeyi çeviriyorsunuz. CTRL ile eğilerek yürüyorsunuz. Eğildiğiniz zaman arkadaşlar yaratıkların sizin görme olasılığı düşüyor. Ama görebilirler. Dikkat edin yani. Eğilirken bazı cisimlerin işte arkasına vesaire saklanırsanız görünmeme ihtimali çok çok düşük oluyor. Bu bilgiyi vereyim size. Tapa basarak haritayı böyle görüyorsunuz. Mesela arabamız mavi olarak yanıyor. Bu işaretler arkadaşlar, beyaz işaretler bizim teslimatı yapmamız gereken yeri gösteriyor. Artı olarak herhangi bir silahınız vesaire ya da işte mayın olsun, bomba olsun yere düşürdünüz. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldin ördek. Korktum. Sakın buna 3 defa basmayın derken kankam oyun başı ya. Gözünü seveyim ya. Burnuna basmak istedim de. Ya ben ördeği vurmadım ama ya. Ördek öldüremez yüksek ihtimal bizi arkadaşlar. Öldürse sağlık olsun. Öldük. Yaşıyoruz, canımız 3. Palyaçoyu patlatabiliyorsunuz. Ufak bir kargaşa oldu, evet, oyun başı arkadaşlar. Yüksek ihtimal böyle bir şey yaşamayacaksınız ama dikkat edin diyeyim size. Ördek hasar vesaire ya da bayıldığı zaman ya da itemle kafasına vurduğunuz zaman arkadaşlar size saldırıyor. Yaratık rehberi olmayacaktı ama yani oyun başı böyle bir baskın yedim ki şu an pek yorum yapamıyorum. Kusura bakmayın, sakın ördeği tutmayın. <laughs> Devam ediyoruz. Ördek sizi belli bir süreden sonra salıyor. Salmazsa da şu an biz cadı kazanı mekanındayız. Ördeği sizi nasıl uçuracağınızı gösterin. Güzel bir başlangıç rehberi oldu. Ördek Bey'i böyle alıyorsunuz, tamam mı? Bu kazana fırlatın. Gel ördek gel. Bu kazanda beklediği zaman patlıyor arkadaşlar. Yanından uzak durun. Anam. Ördekçiğim. Oturur musun şuna?
Ördek. Vang vang vang. Ördek öldü mesela. Canı az diye öldü. Bu arada ölmüyor. Bayılıyor. Bayıldıktan sonra öldürmezseniz arkadaşlar eyvahlar ola. Sizi öldürmeye geliyor. Keşke vurmasaydım, gözüm kaşındı bir dakika. Şu an bitirebiliriz. Paramız var gördüğünüz gibi ama şöyle bir önemli detay var arkadaşlar. Oyun başı, oyun sonu vesaire. Kendinize bence fazla riske atmadan etabı geçmeye çalışın. Şu an geçebiliriz bile ya. Şakasız. Çünkü bir tık rehber öğretici yapıyorum ama dediğim gibi canım 3 diye bir tık da korkuyorum. Belirtmek isterim bunu. Çünkü palyaço gelirse bize malamar edecek. Dikkatli olmam gerek. Fazla heyecan yapmayın. Ama yeni oynadığınız için heyecan yapın. Bu arada oyun başında çok can kaybetmemeye çalışın. Ne yazık ki ben kaybettim. Sebebini zaten gördünüz. Bir zahmet kaybettim. O karkaos içinde bir zahmet dediğim gibi kaybettim can. Şu maymunu da alıp arkadaşlar gideceğim. Sağ solda göstereceğim bir şey yok. Dediğim gibi ben bir şey anlatıyordum. Anlatamadım. E'ye bas, mesela haritada bastınız ya, herhangi bir mayın vesaire silahınızı düşürdünüz. Silahınız arkadaşlar mavi nokta olarak yanacak. Haberiniz olsun. Ufak bir kaos oldu cidden. Ama iyiyiz. Getiriniz arkadaşlar mekana tam para. Sakın mekandan item dışarı çıkmasın. Bak sakın çıkmasın. Çünkü arkadaşlar bütün koyduğunuz her şey yok oluyor. Buna dikkat edin. Akşam detayını size vereceğim şimdi. Akşam oldu ya. Akşam hangi yaratığı öldürürseniz öldürün arkadaşlar. Bu arada paranın tam dolmasını bekleyin. Dolduktan sonra basın. Çünkü öbür türlü tekrar basmak zorunda kalıyorsunuz. Akşam detayı bir tık önemli. Kardeşim ben herkesi dövdüm. İyi güzel. Dövebilirsiniz. Öldürdünüz herkesi ama akşam arkadaşlar bütün canlar tekrardan doğuyor. Sizin gizlice gitmeniz lazım. Sebebi şu: akşam öldürdünüz yaratığı. Palyaçoyu ben öldürdüm. Palyaço tekrar benim önümde canlanacak. Neden mi? Oyun böyle. Akşam arkadaşlar siz parayı verin. Koşa koşa yani gitmeniz gereken aracın olduğu yere gidin. Aracın tam orada yaratık canlanabiliyor. Akşam bu kadar tehlikeli. O yüzden saklanarak ya da bayıltıcı tabanca arkadaşlar yaratıkları vesaire bayıltarak kaçmayı oynayın. En mantıklısı bu çünkü. Öldüğünüz zaman arkadaşlar sürekli yaratıklar doğmaya devam edecek. Zaten ileri etaplarda bayağı fazla oluyorlar. Şimdi kankam biz mağazaya geldik, ne yapmamız lazım? İlk olarak size en önemli detay arkadaşlar buff. Ben erken çıktım, kalabilirsiniz bu arada. Yani 3 canım vardı ama 3 canım kaldığı zaman da palyaço vesaire da işte ördek açıkçası sıkıntı olmaz. Ördeği öldürme yöntemini size gösterdim ama arkadaşlar palyaçoya da farklı canlar olsaydı kaçmamız zor olur ama yine kaçabilirdik çünkü daha birinci etap. Şimdi gücü tekseniz solken %500 alın oyun başı. Gücü aldınız, tamam mı? %500 aldınız. Kankam şimdi biz 6, 7, 8 kişiyiz. İşte mod yükledik, 10 kişi olduk.
Ne yapmamız gerekiyor? Bir tık arkadaşlar buff dağılımı vesaire yapacaksınız ama oyun başı diye bir tık işte kankam ben kullanırım o kullansın falan sıkıntı çekeceksiniz. Oyun başı dediğim gibi can azalmasına işte canınızı çok kaybetmeyi kaybetseniz bile can alabilirsiniz ama bana sorarsanız almayın. Çünkü etap geçtikten sonra arkadaşlar 25 can zaten alıyorsunuz. Yani fazla kişiseniz sıkıntı çekmezsiniz ama teksiniz arkadaşlar bazı yaratıklar tek atabilir ya da işte yani farklı yöntemlerle ölebilirsiniz. Oyun yani ilk defa deniyorsanız bence alabilirsiniz ama yani tecrübeli bir oyuncuysanız bence can almayın. Artı olarak da bana sorarsanız işte o zaman bir tane enerji var. Enerji 2K. Ben bunu alayım. Enerjiyi aldınız ya. Enerji sonraki etap arkadaşlar 3K olacak. 4K, 5K bu çoğalacak. Yani hangi buff fazlaysa o buff'ı o zaman alın bence. Ben bazen şey alıyorum. Şöyle anlatayım size. Bakın. CTRL'e basarak bu arada havalı hareketler falan yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Diyelim bir tane hızımız var. Hızı almıyor. Sonra ilk etap hız 3 tane geldiği zaman tekrar 6K olacak ya da bazen 7K olabiliyor bu arada ileri etaplar çünkü itemler her türlü artabiliyor. Ben burada yani bir tane hızı varken 6K verip almak yerine arkadaşlar sonraki etap 3 tane hızı 6K'ya almak daha mantıklı. Doğru değil mi yani? Öyle düşünün. O yüzden yani bu stratejiyi deneyebilirsiniz, taktiği. Pek öneriyorum, önermiyorum. Artı olarak items olarak sorarsanız işte ben bomba vesaire enerji kristali alayım mı derseniz şöyle bir mekanik varmış, ben tam olarak denemediğim için %500 onaylayamıyorum. Enerji arkadaşlar her etap geçtiği zaman buraya enerji geliyormuş. Öyle diyorlardı. Artı olarak bir gizli mekanımız var. Oradan bomba alabilirsiniz ama pek önermiyorum. Gizli mekan, güzel aktivite vesaire diye koymuşlar. Bence mantıklı. Can yerine arkadaşlar iki kare gerisinde bu arada o mekan. Kanka ben buradan bomba vesaire drone mu alayım cevabını tam cevaplayamadım. Şimdi kırmızı drone güzel. Onu almanız lazım. Ama ondan önce arkadaşlar iki tane kriteriniz var. Bir, enerji drone'u. Enerji drone'u arkadaşlar kare. İşte <laughs> şey simgesi var. Yıldırım simgesi var. Onu aldığınız zaman arkadaşlar artı olarak herhangi bir ateşli silah, pompalı tabanca, bayıltma tabancası. Bayıltma tabancası ilk başta gelme ihtimali yüksek. Gelmezse size bir taktik göstereceğim. Getirme taktiği. Artı olarak oyun kaydetme vesaire ya da save kurtarma taktiği olarak. Bayıltma tabancasını alacaksınız. Oyun başı geldiyse. Bunu ceplediniz, tamam mı? Garanti. Ya da işte yıldırım şeyini aldınız. Drone'unu aldınız, garanti. Burada onayladınız. Onayladıktan sonra arkadaşlar ana menüye gidin. Ay, ana menüye gitmeyin pardon. Sonraki etap işte şey gelmedi. Ben yıldırım aldım. Bayıltma tabancası gelmedi. Ben ne yapacağım? Ana menüye döndünüz. Tekrardan o yeni kurduğunuz save'e gireceksiniz. Save'e girdiğiniz zaman arkadaşlar tekrardan market resetleniyor.
Yani bu gayet nasıl diyeyim? Bilerek yapılmış bir özellik, güzel. Çünkü aradığınız şeyi arkadaşlar her türlü bulabiliyorsunuz derken itemler niye hep aynı çıktı lan? Dolandırıldık. <laughs> Yalan söylemiş gibi gözüktüm. Bir dakika. Sakın bu arada 3. seçeneğe basmayın. İmha alıyorsunuz. Herhangi bir yaratığa vesaire hasar vurmuyorsunuz. Yani yaratıklara damage vesaire vursak mantıklı olurdu da. Yani imha olmak da bilemedim. Damage vurmadıktan sonra arkadaşlar imha olmanın pek anlamı yokmuş gibi geldi bana. Bakın mesela tekrar gidiyoruz. Mekan niye resetlenmiyor kankam? Bunu nerflediniz mi? Mesela itemler değişmiş. Şöyle göstereyim size. <laughs> Nerflediniz mi? Yama yeni mi geldi güncelleme? Allah Allah. Tekrar bir ana menüye dönüyorum. Ne oldu arkadaşlar? Olmaz farklı seriden bu arada gösteririm. Mesela burada 7-8 seviyeleri falan var. Mod vesaire kurabilirsiniz bu arada. Bazı modlar direkt parasal, itemsel konuda yardımcı oluyor da pek önermiyorum açıkçası. Oyunun nasıl diyeyim amacını direkt uzaklaştırıyor. Yani mesela kekiç gitti gördüğünüz gibi. Sürekli değişiyor bu dediğim item koruma drone'u mantıklı. Ama sonraki etaplarda almanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ya bildiğiniz arkadaşlar itemi yerden yere vurup hasar yemiyor bunu taktığınız zaman. Enerji drone'u vesaire dediğim gibi böyle itemleri çıkartmaya da oynayabilirsiniz. Mesela işte ben daha oyun başındayım, bana güçlendirme çıkmadı. Yani güçlendirme için tekrardan pazar sıfırlanır mı bilmiyorum ama bunu yapabilirsiniz. Mesela etabı geçelim. Ben bir şey almayacağım kanka. Bu arada sakın onaylamadan geçmeyin. İtemlerinizi koydunuz, tuşa basmadan geçerseniz arkadaşlar itemler gelmiyor. Tuşa basmanız lazım. Biz arkadaşlarla oynadık filan kankam. Tek bir kişi hayatta kaldı. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Save gidecek. Öldüğünüzde arkadaşlar save komple gidiyor. Buna dikkat edin. Save'in gitmemesini istiyoruz. Biz ne yapacağız? Mod galiba varmış. Şöyle bir şeyler duydum da tam onaylayamıyorum bunu. Oyuna başladınız. Map böyle para bu kadar istiyor. Ana menüye döndünüz. Herkes oyundan atıldı. Kimsenin ya bir tek bir kişi yaşasa yeter arkadaşlar. Şu an boğazım kuruduğu için bir tık konuşamadım. Kusura bakmayın. Bir kişi hayatta kalması yeterli. Oda sahibi 6 4 atacak arkadaşlar. Oda sahibinin atması lazım. Tekrar aynı seviye giriyoruz. Hele herkes ölürse, solda herkesin kafası gözükürse kanka ben alt F4 atayım, save'i kurtarayım olmuyor. Güzel kardeşim olmuyor. Kurtarmıyor. O yüzden illa bir kişinin hayatta kalması lazım. Bu arada alt F4 attığı zaman da ölürse save kalmayabiliyor. Çünkü bunu yaşadım. Bu arada imha moduna girip de alt F4 atarsanız arkadaşlar olmuyor. Kurtarılmıyor save'iniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mekan değişik. Artı olarak istediği para vesaire değerler değişiyor dediğim gibi.
Yani kısacası arkadaşlar başlangıç özetimiz bu kadar olsun. Daha anlatabileceğim bir şey var mı bilmiyorum. İleri şey içinde bu arada çekerim yaratıklar hakkında bilgiler vesaire. Bu arada şey yapmayı da düşünüyorum. Short olarak kısa kısa bilgiler. Yani güzel olabilir diye mantıklı geldi bana açıkçası. Çünkü yabancılar yapmış. Türk içerik olarak da arkadaşlar yani böyle kısa kısa shortsumsu içerikler yok. Ben de yapmayı açıkçası düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.